Kurtar bizi, kurtar bizi.
Anne kurtar bizi ne olur la.
Ölüyoruz, kurtar, ölüyoruz, kurtar bizi.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Dışarıda birileri bağırıyor. Allah'ım ya Rabbim, gene kim geldi kapıya ya? Neyse arkadaşlar aşağı doğru gidelim bakalım. Fakir dışarıdan birileri mi bağırıyor?
Evet birader, dışarıdan birileri bağırıyor kardeşim, anlamadım vallahi, köylüler geldi galiba ya.
Ne köylüsü ya? Ne köylüsü? Gene var ya başımız dertten ayrılmayacak. Of arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma in. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin. Neyse şuraya bir gidelim. Ha buyurun. Oo ne oldu lan sana?
Anne abi bize yardım et lütfen la.
Size yardım mı edeyim? Ne oldu lan size? Niye bu kadar kişi kapımın önünde toplandınız oğlum?
Anne mafya babası bizi öldürecek, köyümüze geldi, hepimizi darp etti. Hepimizi yiyorlar, yardım et bize. Ne olur la, değil mi la Mahmut?
Anne hela.
Demek mafya babası köyünüze geldi ha? Hepinizi darp etti ha? Hii, şuna bak. Karavan içinde gözlerin altı da mosmor. Ulan ne yaptılar sana?
Anne abi sorma başıma gelenleri la. Ah derdim ah la.
Vallahi billahi ben de ah derdim. Şuna bak ya. Arkadaşlar köylüleri darp ediyorlarmış. Mafyalar köyü esir almış. E siz nasıl kaçtınız köyden?
Onu Mahmut'un kaçış planıyla.
Anne hele abi, ben kaçış planı yaptım bir de, ben çöpçüyüm de.
He anladım. E köyünüzü şimdi benim mi kurtarmamı istiyorsunuz?
Hela.
Hele abi başka kim olacak?
İyi de ben bir şey kurtaramam ki.
Nasıl lan? Senin çok iyi güçlerin olduğunu söylediler bize. Buraya geldik biz de Metin abi, ne olur kurtar bizi abi.
Ana demek öyle ha. Tamam bekleyin beni burada. Lan fakir bir tane köy var kardeşim. Orayı darp etme. Yani köyü bildiğin ele geçirmişler mafyalar.
Vay canına birader, ee ne yapacağız?
Kardeşim dedim valla. Dedim biz bir şey yapamayız dedim. Yani bizim gücümüz yok dedim. Bizde bir şey yok, silah yok dedim.
Birader iyi de aslında bir şey var.
Ne var lan fakir?
Tamam, şu köyleri yolla göstereceğim.
Tamamdır bekle beni. Tamam köylüler kaybolun dağılın hadi. Merak etmeyin köyünüzü kurtaracağız. Fakir öyle söylüyor.
Yemin et abi ne olur la.
La tamam yemin ederim la.
Anne abi kulun kölen olayım, ayağını öpeyim getir Metin abi.
Anne abi sen olmasan biz ne yapardık la?
Ya tamam ama arkadaşlar hadi dağılın. Allah Allah nasıl kurtaracakmışız?
İşte burası birader, yıllardır sakladığım gizli geçit.
Ne? Sen bizden yıllardır gizli geçit mi saklıyorsun, saklıyorsun fakir?
Aynen öyle birader, kusura bakma kardeşim, özel günler içindi. Al kardeşim, şimdi buradaki kapağı kaldır.
Bu kapağı kaldırdım. Hii, bu ne lan fakir?
Hadi aşağı inelim.
Allah senin belanı vermesin fakir. Nereye getirdin lan bizi? Vay canına. Kardeşim burası ne böyle yeşil yeşil bir oda?
Kardeşim burada Hulk'a dönüşme iksiri var.
Ne? Hulk'a dönüşme iksiri yani şu Hulk. Koca dev adam mı? Yeşil olan.
Aynen öyle birader.
E, bir dakika şimdi burada sandık nasıl açılıyor?
Birader şifresi var, yaz. on beş yetmiş beş.
Allah Allah on beş yetmiş beş.
Bu mu lan? Hulk'a dönüşüm iksiri. Yeşil yeşil de duruyor vallahi, şuna bak. Arkadaşlar bir değişik ya. Fakir bana bak kardeşim. Bir daha benden böyle şeyler saklarsan seni gebertirim. Neyse ben o zaman şu yedinci köy müdür nedir oraya gidiyorum.
Tamamdır birader, ben gelmem, köyü kurtar gel. Ben yoksa dönüşemem kardeşim, bir defa kullanımlık. Tamam mı lan, dikkat et.
Tamam kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu köye gidip ve köylüleri de artık köyünü kurtaralım arkadaşlar şu köyü. Hadi bakalım deadpies ailesi. Köye doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köye geldim. Arkadaşlar ileride köy. Şuna bakın. İnsanlar orada ne yapıyor? Hadi bakalım bir girmeyi deneyelim normal halimizde. Ee, me- merhabalar. Ee, içeri girebilir miyim acaba?
Yok tanem uzak dur, seni öldürürüm la.
Aynen öyle, uzak dur yoksa senin kafana sıkarız.
İyi de bu köyde neler oluyor? Bu köylü neden öldü?
Sana ne lan?
Tamam efendim, haklısınız. İyi günler dilerim. Ben şimdi size birazdan gününüzü göstermez miyim lan? Göreceksiniz oğlum. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin. Arkadaşlar bu iksiri içmenin vakti geldi sanırım. Hadi bakalım şöyle içelim, hop. Oo! Oh! Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hulk'a dönüştüm. Onların şimdi işini bitireceğim. Hop şuna bakın. Oo! Aynen öyle. Hadi bakalım. Hop bam geliyorum. Açın yolu. Ah, ah. Gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Hop şuradan şöyle hop zıng. Şuradan şöyle zıplayalım içeri. Hadi bakalım. Gel buraya. Sen de gel.
Aa, ne oluyor lan?
He, ne oluyor? Ben şimdi size göstereceğim ne olduğunu. Hop şöyle içeri doğru tekrar zıpladım. Hadi bakalım. Bam! Evet arkadaşlar. Onların işini bitirdim gördüğünüz gibi. Evet vay canına. Arkadaşlar vallahi bana saldırıyorlar. Dikkatli olmam lazım.
Lan köyde birisi var. Yeşil bir adam. Öldürün şunu.
Ha, anca avucunuzu yalarsınız. Öldüremezsiniz oğlum beni. Hulk'um lan ben. Hulk. Evet şimdi arkadaşlar aa, özel gücümü kullanma vakti geldi. Hadi bakalım arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya. Ha, sen de gel bakalım dostum. He, ne oldu bakalım? Hop ve huhu. Arkadaşlar fena uçuyorum ama ha. Nasılım? Evet arkadaşlar şöyle zıpladık. Tamamdır. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan şöyle hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Çekilin lan buradan siz de köylüler. Allah Allah hop. Evet arkadaşlar buraya geldim. Sen de gel lan. Sen de gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle kaç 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 kaç. Hop evet arkadaşlar. Hop bam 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 bam. Tamamdır. Hadi hadi. Hop şöyle senin işini bitireceğim şimdi. Evet arkadaşlar bir dakika. Hop şöyle güm. Hadi bakalım lan gel lan. Ulan bak ya şuna şuna bak ya. Arkadaşlar evet. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Şunları şöyle işini bitirelim bakalım. Hop sen de gel bakalım. Hadi bakalım.
Lan dur dedim sana. Kaçma.
Ha sen avucunu yalarsın oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan şöyle gidiyoruz. Gel lan buraya gel. Kaçma sen kaçmasın. Ah, hadi bakalım sana. Hop evet bam. Evet arkadaşlar. İşinizi öyle bitiririm. Sen de gel bakalım. Hoppa. Evet Hulk geliyor arkadaşlar. Açın yolu. Bu köyü kurtaracağım arkadaşlar. Bu köyü bu heriflerden kurtaracağım. Hiç merak etmeyin deadpies ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Burada ne var acaba? Hey teslim olun. Acil.
Yok canım öyle mi? Kocaman adamsın da.
Oo, aa, siz bilirsiniz abi, hadi bakalım.
Şöyle uçuyoruz ve güm. Hadi bakalım sen de gel buraya. Sen de gel. Heh, ne oldu lan? Ne oldu? Hadi bakalım daha var mı bakalım şöyle arkadaşlar. Evet daha da burada var. Hop ve bam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yıktım vallahi burayı. Evet hadi bakalım şöyle hop patlatalım bakalım etrafı. Hoppa şuradan şöyle düşün. Arkadaşlar şöyle hızlı hızlı vuralım bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fenayım. Acayip kapışıyorum şu anda. Hop sen de gel bakalım buraya lan. He? Sen kimsin oğlum?
Olamaz, asıl sen kimsin? Saldırın!
Öyle mi? O zaman senin işini sonra bitireceğim. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Hop. Hadi bakalım. Ve güm. Ne oldu lan? He? Siz Hulk'u öldürebileceğinizi mi zannediyorsunuz lan? Evet arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar. Hop hepsinin işini bitireceğim. Hadi bakalım ve hop bam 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 bam. Evet arkadaşlar şuradan zıpla. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Hop. Evet arkadaşlar. Şimdi onların işini bitireceğim. Güm. Ne oldu lan? Gelin oğlum. Hepiniz gelin lan. Arkadaşlar o biraz fazla saldırıyorlar. Biraz fazla saldırıyorlar. Olamaz. Tamam bir dakika. Bir dakika. Şuradan şöyle kaç. Evet arkadaşlar şu an ne yapacağım bilmiyorum. Evet hadi bakalım şöyle bir blok alalım arkadaşlar. Kendimizi korumaya alalım. Bir dakika dur. Bir dakika şimdi bunların işini bitireceğim. Hepsinin işini bitireceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane şöyle boom bir tane vuralım. Tamam. Hop kaç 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 zıpla şöyle hop. Evet hadi bakalım arkadaşlar tekrar indim aşağı. Gel lan buraya sen de gel. Kaçamazsınız oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar biraz fazla saldırmaya başladılar. Ulan alın lan size. Alın lan size. Hadi bakalım arkadaşlar bir dakika bir dakika. Şimdi şöyle şuraya bir tane vurayım mı arkadaşlar? Hop şöyle. Hadi bakalım. Hop zıplayalım. Ve arkadaşlar şöyle hadi bakalım. Evet evet hadi ulan geber geber ulan geber. Pislikler sizi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle ulan bak ya. Tamam al lan sana. Al. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya. Daha oğlum sizin işinizi daha bitirmedim lan. Daha bitireceğim sizin işinizi. Hadi bakalım arkadaşlar. Var mı bakalım daha? He? Var mı lan yan bakan? Evet sen sanırım. Bana bak.
Oh, neredesin lan? Seni öldüreceğim. Neredesin? Ha, ha, ha.
Ha, ulan anca bar anca bar seni manyak. Al bakalım sana şöyle bir tane sana vurayım. Al bakalım sana, hadi görüşürüz canım. <laughs> Evet arkadaşlar bütün herkesin işini bitiriyorum. Ana köylü öldü la. Vallahi bir tane köylü de gitti, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta köyü kurtarmaya çalışıyoruz. Evet gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar durum bu. Şimdi bakalım daha da fazla gelecekler mi? Lan köylü ben sizi kurtarmaya geldim.
Anne abi Allah razı olsun, beni sen karşıdansın zannediyorum la.
Yok da ben karşıdan değilim, sizi kurtaracağım. Lan ne bakıyorsun?
Anne abi gel elini ayağını öpeyim ne olur la, ana götür la.
Aa arkadaşlar biraz yanlışlıkla vurduk ya. Neyse tamam. Şöyle gidelim bakalım. Sen de gel lan buraya. Gel bakalım. Hadi bakalım gel buraya. Hey sana diyorum.
Aa, demek sen bu köye karşı geldin ha, öyle mi? Saldırın lan şuna.
Ha, daha saldıracak adam mı kaldı manyak? Daha saldıracak adam mı kaldı? Allah senin kaleni yıkarım oğlum. Senin kaleni yıkarım oğlum. Hadi bakalım şöyle arkadaş tepesine indim. Evet. Hadi bakalım şöyle seni şimdi burada bir ne yapayım? Öldüreyim mi seni, yiyeyim mi la? Ha, cüp diye yutayım mı ağzımla?
Uzak dur benden.
Aslanım öyle mi? Hadi lan oradan gel bakalım buraya, şimdi senin bunu ağzını burnunu kırarım lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar acayip şu an sinirliyim arkadaşlar. Aşırı sinirliyim ve etrafa saldırıyorum deli gibi, divane oldum. Hop bam, burayı da kıralım. Evet arkadaşlar çok sinirliyim vallahi billah. Neyse şimdi arkadaşlar bakalım. Daha da arkadaşlar e, ne yapabiliriz? Bakın arkadaşlar bu arada duvarları hızlı hızlı kırabiliyorum. Bütün her şeyi gördüğünüz gibi hızlı hızlı kırıyorum. Aşırı çünkü güçlü bir karakter. Köyde kurtarmayı başardım. Şimdi bir dakika, ondan önce şuraya girmem lazım. Hadi hadi hadi. Kapıyı açmamız lazım. Neyse şöyle kıralım gitsin direkt. Evet. Şuradan şöyle içeri dağıl. Şurayı da şöyle kırsam aslında hiç fena olmaz. Neyse dur. Direkt elması şöyle ayrını kıralım arkadaşlar. Ne elması? Demir lan bu. Heh, şunları da kıralım. Of şu paralara bak. Vay canına. Arkadaşlar şunlara bakın. Vay vay vay. Neyse deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi Hulk olup köyü kurtardık arkadaşlar. Sizler de ben ve kanalım beni sağ sol iki yana. Hadi bakalım o iki tane tekrar arkadaşlar. Diğer videolarımdan hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay deadpies ailesi. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım sağ sol çeken iki tane tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da güzel videolar. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.